Konumuz duyu organları, sorumuz gelsin. İnsanda duyu reseptörleri ve bulunduğu yapılar ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bakalım şıklara. A şıkkında kemoreseptör görüyorum. Koku soğancığında bulunur yazılmış. Yanlış oldu. Kemoreseptörler burunda sarı bölge adını verdiğimiz kısımda bulunurlar. Aynı zamanda dilde de kemoreseptör bulunduğunu biliyorum. D şıkkında tat tomurcuğu yazılmış. Evet. Dilde de papillalarda tat tomurcuğunda yine kemoreseptörler tabii ki bulunur. B şıkkına bakalım. Mekanoreseptörler korti organı denilmiş. Korti organı nerede bulunur? İç kulakta. İç kulakta işitme ile alakalı reseptörler, mekanoreseptörler tabii ki korti organında bulunacaklar. Doğru oldu. C'ye bakıyorum. Ağrı reseptörü dermis denilmiş. Derideki dermis tabakasında ağrı reseptörü bulunur. Bu da doğru. Ve E şıkkında mekanoreseptörler tulumcuk ve kesecikte de bulunur denilmiş. Yine bu da doğru oldu. Tulumcuk ve kesecik iç kulakta bulunur ancak işitme ile alakalı yapılar değildir. Vücudun dengesiyle alakalıdır. Burada da bununla alakalı mekanoreseptörler elbette bulunacak. Hangi eşleştirme yanlıştır diye sormuştuk. Cevabımız A şıkkı olacak. Çünkü burunla kokuyla alakalı kemoreseptörler sarı bölgede bulunurlar. Bir de fotoreseptörleri hatırlatmak istiyorum. Onlar da gözde A tabakada yani retinada bulunacaklar. Daha fazla soru çözümü için beğenip takip etmeyi unutmayın.